Ana şu bizim Abidin değil mi ya? Dur şuna bir şaka yapayım. Abidin bugün cuma enseni kapa.
Amanın yandım. Kusura bakma hoca efendi. Utanmıyor musun baban yaşındaki adama vurmaya? Vallahi bir arkadaşa benzettim. Ben anlamam efendi. Şikayetçiyim senden. Uf ensem yandı vallahi.
Ne oluyor burada?
Resmen ensemde boza pişirdi bu kendini bilmez.
Evet efendim aynen öyle oldu.
Nasıl oldu?
Bu adam geldi Nasrettin Hoca'nın ensesine böyle patlattı.
Amanın yandım. Sen ne vuruyorsun be adam? İkinizden de şikayetçiyim.
Anlaşıldı. Bu burada çözülmeyecek. Yürüyün kadıya gidiyoruz. Ne oldu muhafız nedir sizin derdiniz?
Tamamen yanlış anlaşıldı efendim.
Ne yanlış anlaşılması ya. Resmen ensemde boza pişirdi bu kendini bilmez.
Evet efendim aynen öyle oldu.
Nasıl oldu?
Ha bu adam geldi. Nasrettin Hoca'nın ensesine böyle patlattı.
Sen ne vuruyorsun be adam? İkide bir. Tövbe tövbe.
Anlaşıldı.
Ver bakalım hocaya beş altın.
Ne? Beş altın mı?
Ya ne zannettin? Hem adamın ensesini patlat hem de cezasız kal öyle mi?
Bilseydim yapar mıydım efendim?
Ee, onu yapmadan önce düşünecektin.
Şey kusura bakmayın yanımda o kadar altın yok. İzin verirseniz gidip alıp geleyim.
İyi hadi git al gel bakalım.
Oldu mu şimdi kadı efendi? Ya adam gelmezse?
Gelir gelir sen merak etme.
Tövbe tövbe. Adam hem ensemizi patlatıyor hem de alıp başını gidiyor. Biz de burada adalet bekliyoruz. Bizim işimiz gücümüz yok sanki.
Söylenme kendi kendine konuşup duruyorsun.
Ben akşama kadar bu adamı bekleyeceğim ya.
Ne olur beklesen ölür müsün?
Vazgeçtim ben altından altından gideceğim ben.
Dur hoca efendi nereye gidersin? Bilseydim ödeşme yapardım ya.
Ödeşme mi? O da ne kadı efendi?
Sen de ona vururdun olur biterdi.
Ha demek öyle. Ona vuramayacağıma göre ben de sana vurayım.
Ne yapıyorsun be adam? Ne yaptığını zannediyorsun?
Dur canım sakin ol. Nasılsa adam beş altın getirmeyecek mi? Madem ben de sana borçlandım o zaman benim yerime adamdan altınları sen al. Hadi bana eyvallah.
Ne?